Bundan önceki videomuzda bu 3 yıldır kullandığım RTX 2070 Super'in termal macununu bunu kullanarak, markasız bir termal macun kullanarak değiştirmiştik. Ve değiştirmeden önceki performansıyla aynı performansı verdi. Yani ısı performansı. İkisi de 82 derecede çalışıyordu arkadaşlar. Sadece biraz daha az ses çıkartıyordu. Tabi o da göreceli. Bu macunu kullandığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi ekran kartı boş dururken 52 derecede ve hotspot'u da 64 derecede. Yük altına girdiği an arkadaşlar hemen 81 dereceye vurdu. Ve hotspot'u da gördüğünüz gibi 97-96 derecede. Bu hemen oldu yani, bir anda tak diye çıkıyor arkadaşlar böyle. Ben sebebini anlayamamıştım. Neden acaba böyle oldu diye düşünürken alttaki yorumlardan birisi de arkadaşlar dedi ki mx4 kullanman lazım dedi. Yani en az bundan kullanman lazım. Yani kaliteli, tırnak içinde söylüyorum, kaliteli bir termal macun kullanman lazım ki en azından bir fark görebilesin dedi. Tabii bu gerçek mi değil mi bilmiyorum ama denemek istedim en azından bir video içeriği olur diye. Eğer zaten gelişirse, yani bu performans gelişirse benim işime gelecek. Gelişmezse diyeceğim ki kaliteli olarak atfedilen termal macun ile markasız termal macun arasında çok bir fark yok diyeceğim. Bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Bence hiç beklemeden direkt yapalım. Gördüğünüz gibi. Evet, bu sefer arkadaşlar bunu kullanıyoruz. Geçen videoda nasıl bobrosluğumu gösterememiştim. Kafam denk gelmişti. Bakın bu biraz daha şey gibi. Biraz daha rengi açık bunun arkadaşlar. Bakalım ne kadar işe yarayacak. Bu sefer arkadaşlar parol kullanmıyorum. Dün parol kullanmıştım. Bugün arkadaşlar vitamin D kullanacağım. <laughs> Herkesin vitamin D'ye ihtiyacı var arkadaşlar. Evet, burada umarım kafam gelmiyordur. Kafam gelmiyor değil mi? Tamam. Evet, şimdi yavaşça böyle. Evet arkadaşlar, bunun kalitesi biraz daha var gibi. Çünkü şeyi iyi. Kıvamı daha iyi bunun. Hemen hissediliyor kullanırken. Ben onu fark ettim. Kalitesi var mı? Evet var. Kaliteli diyebilirim. Ama kıvamdan performans çıkar mı? Bilmem. Göreceğiz. Biraz daha sürelim. Tam GPU'nun tamamını kaplaması lazım. Bu arkadaşlar ekran kartı bu GPU diye geçiyor ismi. İsim olarak yani. Ben de onu tamirciye gidince sormuştum. Ekran kartının neyi var dedim. GPU'su yanmış dedi. Nasıl yani dedim. Ekran kartı mı yanmış dedim. Hayır dedi. GPU'su yanmış dedi. <laughs> GPU dedi yani bu die diye geçiyor. GPU die. Tamam, şu an oldu yani. Tamamını kapsadık. Şöyle hiçbir yer açık kalmasın. Heh. Şöyle güzel güzel. Oh, cillop gibi oldu. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel oldu arkadaşlar. Tekrar kapatalım ve deneyelim bakalım olacak mı? Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Ben bu termal pedleri değiştirmiyorum. Çünkü elimde yok. Ancak eğer elimde olursa değiştiririm ama şu an elimde yok yani.
MX4'ü kullandıktan sonra arkadaşlar şu an boşta, idle'da yani 38 derece ve gördüğünüz gibi sıcak noktada 49 derecede arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir değişme oldu. 12 derece birden düştü. Ben bu sonuca şaşırdım mı? Evet, şaşırdım arkadaşlar. Yani bu kadar değişmesini beklemiyordum. Bakalım bir de yük altında nasıl olacak. Şu an gene yük altında arkadaşlar. Eski macunun arkadaşlar direkt yani açtığım an 80 dereceye vuruyordu. Ama görüyorsunuz şu an 62 derece, tam 20 derece fark etti. Bu ne demek arkadaşlar? Benim bu termal macuna verdiğim 180 lira gerçekten değdi yani. 62 derece. Şu an fan dönmüyor bile. Ses yok. <laughs> Ses yok arkadaşlar. İnanılmaz değil mi ya? 63 derece. Hotspot ne kadar? 76 derece. Evet, şu an mutluyum. <laughs> Verdiğim en iyi 180 TL'den birisiydi arkadaşlar. Bu da bunun reklamı gibi oldu ama gerçek yani bu. Gerçekten herkese öneririm. Şu an ben çok şaşırdım. Yani 80 dereceden 64 dereceye inanılmaz gerçekten. Bu da böyle oldu. Demek ki gerçekten arkadaşlar eski termal macunun kalitesizliğindenmiş. Bunu da böylece öğrenmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.